Tekrar merhaba. İlaç kullanırken dikkat etmemiz gereken şeyleri iki bölüm halinde düzenlediğimi söylemiştim. İzlemediyseniz konu bütünlüğü açısından ve aklınızda soru işareti kalmaması için birinci videoyu da izlemenizi öneririm. Hadi ikinci bölüm ile devam edelim. En son sekizinci maddeyi bitirmiştik. dokuz. İlaçları doğru zamanda almak önemli. Peki bununla neleri kastediyoruz? Mesela aç veya tok alınması özellikle belirtiliyorsa mutlaka o şekilde alın. Doz atlamayın ve ilaçlarınızı her gün aynı saatte alın. Çünkü kanda etkili kalma süreleri ona göre ayarlanmıştır. Bazı ilaçları gece almanız istenebilir. Bunun nedeni uykuyu düzenlemek için olabilir ya da yan etkisi mesela baş dönmesi uykudayken olsun sizi rahatsız etmesin diyedir. Bazı ilaçlar sadece ihtiyaç duyulduğunda alınır. Kimi ağrı kesiciler gibi, göğüs ağrısı olduğunda kullanılan kalp ilaçları gibi. on. İlacınızı doğru miktarda için. Hekiminiz bir mi dedi, yarım mı, iki mi? Mutlaka doğru miktarda alın. on bir. İlacınızı yeterli süre kullanmanız gerekir. Yeterli süre hekiminizin kaç gün içeceğinize dair yaptığı öneridir. Mutlaka bunu sorun. beş gün mü, üç ay mı, ömür boyu mu kullanacaksınız? Kendinizi iyi hissetmeniz veya ilacın yeterli etkiyi göstermediğini düşünmeniz, ilacınızı bırakmanız için bir sebep değildir. Bunu mutlaka hekiminize danışıp onunla birlikte karar vermelisiniz. İlacı danışmadan bırakmanın tek geçerli sebebi yan etki oluşturmasıdır ki bunu da en kısa sürede hekiminizle paylaşmanız gerekir. on iki. Kullandığınız başka bir ilaç varsa bunu mutlaka hekiminize söyleyin. Çünkü ilaçların bir kısmı diğer ilaçlar ile etkileşime girebilir. Birbirlerinin emilimini azaltabilir veya oluşturduğu bir sonuç diğer ilacın etkisini veya emilimini değiştirebilir. on üç. Besinler ile ilaçlar etkileşime girebilirler. Bazı yiyecekler ve içecekler kimi ilaçların emilimini etkileyebilir. Mesela süt ve süt ürünü, greyfurt gibi. Yiyecek ve içeceklerle ilgili tavsiyeler için ilaç prospektüsünü okuyun veya eczacınıza danışın. on dört. Kronik bir hastalık öykünüz varsa bu bilgiyi de mutlaka doktorunuzla paylaşın. Örneğin böbrek yetmezliği olan birinin bazı ağrı kesicileri kullanması çok risklidir. Alerji öyküsü olanlar da ilaç verilirken bu durum göz önünde bulundurulur. Bunları söylemeyi unutmamak için sağlık durumunuzun doktorlarınızla paylaşabileceğiniz, kolayca paylaşabileceğiniz yazılı bir listesini tutmanızda fayda var. on beş. Gebelik ve emzirme durumlarında hekiminizin gerekli gördüğü ilaçlar dışında hiçbir ilaç kullanmayın.
on altı. İlaçlarınızı kullanıp kullanmadığınızı unutuyorsanız bir ilaç takvimi tutup her ilaç içişinizde not alabilirsiniz. Ya da bir hap kabı kullanabilirsiniz. Bu hap kaplarının bazılarında sabah, öğle, akşam ve gece gibi farklı zamanlar için birden fazla bölümler bulunur. Bu şekilde ilaç kullanımınızı kontrol edebilirsiniz. on yedi. Seyahat ederken seyahat süresince kullanacağınız ilaç miktarını, hatta geri dönüşünüzün gecikmesi durumunda birkaç gün fazladan ilacınızı yanınıza aldığınızdan emin olun. Uçak seyahati yapacaksanız bagajınızın kaybolması ihtimaline karşılık ilaçlarınızı taşıma çantanızda saklayın. Ayrıca uçağın kargo bölümündeki sıcaklıklar da ilacınıza zarar verebilir. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.